Koç. on dört Ocak günü Koç burçları için içsel dengeyi yeniden kurma zamanı. Bugün acele etmek yerine olayları biraz daha sakin karşılaman sana fayda sağlar. Sabah saatlerinde zihnin dolu olabilir, yapılacaklar üst üste gelebilir ancak gün ilerledikçe kontrolü eline alıyorsun. İş hayatında ya da sorumluluklarda daha önce verdiğin emeklerin küçük sonuçlarını görmeye başlayabilirsin. Maddi konularda temkinli davranmak önemli, ani kararlar yerine planlı ilerlemek sana kazanç sağlar. Aşk hayatında ise sabırlı olman gereken bir gün. Karşındaki kişiyi dinlemek, onun bakış açısını anlamaya çalışmak ilişkinin yönünü olumlu etkiler. Akşam saatlerinde kendine ayıracağın sakin zaman ruhunu toparlayacak. Boğa. on dört Ocak Boğa burçları için güven duygusunun ön plana çıktığı bir gün. Bugün hem maddi hem manevi anlamda kendini daha sağlam hissetmek isteyebilirsin. İş hayatında istikrarlı tavrın dikkat çekiyor ve çevrenden destek görüyorsun. Maddi konularda kontrollü olmak önemli, özellikle gereksiz harcamalara dikkat etmelisin. Aileyle ilgili bir konuda sorumluluk alman gerekebilir. Aşk hayatında ise sakinlik ve huzur ön planda. Abartıdan uzak, samimi paylaşımlar seni mutlu ediyor. Günün sonunda kendini daha rahatlamış ve dengede hissedebilirsin. İkizler. on dört Ocak İkizler burçları için yoğun iletişim ve zihinsel hareketlilik getiriyor. Bugün birçok kişiyle görüşebilir, farklı konular arasında gidip gelebilirsin. Yeni fikirler üretmek için verimli bir gün olsa da, dikkatini dağıtan unsurlar seni yorabilir. İş veya eğitimle ilgili bir konuşma geleceğe dair yeni bir kapı açabilir. Aşk hayatında ise netlik ihtiyacı ön planda. Ne hissettiğini açıkça ifade etmek seni rahatlatacak. Akşam saatlerinde zihnini dinlendirmek için sessiz bir ortam sana iyi gelir. Yengeç. on dört Ocak Yengeç burçları için duygusal farkındalığın arttığı bir gün. Bugün geçmişle ilgili bazı düşünceler zihnini meşgul edebilir. Bu durum seni yormak yerine olgunlaştırıyor. İş hayatında sezgilerin güçlü, doğru zamanda doğru yerde olabilirsin. Maddi konularda ise temkinli davranmak önemli. Aşk hayatında anlayış ve şefkat ön planda. Karşındaki kişiye gösterdiğin ilgi ilişkinin bağlarını kuvvetlendiriyor. Akşam saatlerinde ev ortamı ve sevdiklerin sana huzur verecek.
Aslan. on dört Ocak Aslan burçları için kendini ifade etme isteğinin yükseldiği bir gün. Bugün özgüvenin artıyor ve bu durum çevrendekilere de yansıyor. İş hayatında fikirlerini dile getirmekten çekinme, doğru zamanda konuşursan dikkat çekebilirsin. Maddi konularda dengeli davranman gereken bir gün. Aşk hayatında ise ilgi ve değer görmek istiyorsun. Bunu net ama yumuşak bir dille ifade etmen ilişkin için faydalı olur. Akşam saatlerinde aldığın bir geri bildirim moralini yükseltebilir. Başak. on dört Ocak Başak burçları için düzen ve planlama ön planda. Bugün yapılacak işlerini sıraya koymak, eksikleri tamamlamak için oldukça uygun. İş hayatında disiplinli tavrın sayesinde rahat ilerliyorsun. Ancak kendine fazla yüklenmemeye dikkat etmelisin. Sağlıkla ilgili küçük uyarıları dikkate almak önemli. Aşk hayatında ise sade ve net bir iletişim seni rahatlatıyor. Her şeyi kontrol etme isteğini biraz bırakırsan ilişkiler daha akıcı hale gelir. Akşam saatleri zihinsel rahatlama getiriyor. Terazi. on dört Ocak Terazi burçları için denge arayışı devam ediyor. Bugün ilişkilerde uyumu sağlamak senin için öncelikli. İş hayatında diplomatik yaklaşımın sayesinde sorunlar kolayca çözülebilir. Aşk hayatında romantik bir konuşma ya da duygusal bir paylaşım gündeme gelebilir. Maddi konularda ise acele kararlar almamaya dikkat etmelisin. Günün sonunda iç huzurunun arttığını fark edeceksin. Akrep. on dört Ocak Akrep burçları için derin düşünceler ve farkındalıklar günü. Bugün bazı konularda netleşme yaşayabilirsin. İş hayatında gizli kalan bir detay ortaya çıkabilir ve bu sana avantaj sağlar. Aşk hayatında duygular yoğun ama kontrollü olman gereken bir gün. Her şeyi hemen paylaşmak yerine zamana yaymak daha sağlıklı olur. Akşam saatlerinde yalnız kalmak, düşünmek ve içini dinlemek sana iyi gelecek. Yay. on dört Ocak Yay burçları için hareket ve motivasyon artıyor.
Bugün yeni planlar yapmak, geleceğe dair hedefler belirlemek isteyebilirsin. İş veya eğitimle ilgili olumlu bir gelişme moralini yükseltebilir. Aşk hayatında özgürlük ihtiyacın ön planda, açık iletişim sorunları önler. Maddi konularda ise iyimserliğini korurken gerçekçi davranman önemli. Günün sonunda enerjin yükseliyor. Oğlak. on dört Ocak Oğlak burçları için sorumlulukların ön planda olduğu bir gün. Bugün disiplinli tavrın sayesinde önemli bir işi tamamlayabilirsin. Emek verdiğin konuların karşılığını yavaş yavaş almaya başlıyorsun. Aşk hayatında ise duygularını ifade etmekten çekinmemen gereken bir gün. Küçük bir adım ilişkinin yönünü değiştirebilir. Akşam saatlerinde kendinle gurur duyabilirsin. Kova. on dört Ocak Kova burçları için yenilik ve özgürlük teması güçlü. Bugün sıradanın dışına çıkmak, farklı düşünmek isteyebilirsin. İş hayatında yaratıcı fikirlerin dikkat çekiyor. Aşk hayatında ise beklenmedik bir konuşma ya da mesaj gündeme gelebilir. Duygularını açıkça ifade etmek seni rahatlatacak. Günün sonunda kendini daha hafif hissedebilirsin. Balık. on dört Ocak Balık burçları için duygusal hassasiyetin arttığı bir gün. Bugün sezgilerin oldukça güçlü ve seni doğru yönlendiriyor. İş hayatında içgüdülerine güvenerek karar verebilirsin. Aşk hayatında romantik ve yumuşak bir enerji hakim. Hayal kurmak güzel ama gerçeklerden kopmamaya dikkat et. Akşam saatlerinde sakin bir ortam, müzik ya da film ruhunu besleyecek.